Eğer milletvekili olsaydım zaten önerge verecektim Kars için. Bir Gazı Kars için e, bölge müdürlüğü düşünüyordum. Planlarımda, plan projelerimden biri de buydu. E, şimdi Kars en yakın e, bölge Sivas'tır. Devlet Demiryolları. Bir tren burada arıza yapsa veya yolda kalsa Sivas'tan buraya sekiz yüz dokuz yüz veya dokuz yüz kilometre bir mesafe, büyük, büyük bir akaryakıt mesafe, bir küflet çıkacak. Ama Kars bölge müdürlük verilirse diyelim dokuzuncu Sivas'tır, onuncu mu var şu an sırada? onuncu sırayı da Kars'a versinler. Kars Devlet Demiryollar Bölge Müdürlüğü verilsin. Burada Ardahan'a var tren. Iğdır'a var, Nakşivan üzeri İran'a, Azerbaycan'a. E, Doğu'ya var, uzak doğuya. Çıldır'dan e, Çin'e kadar gidiyor. Batı'ya var, Trakya üzeri Avrupa'ya. Kars tam orta noktada, e, kuzey, doğu ve güney, batı her dört yönüne tren çalışıyor. Orta noktada her yere ulaşır. Diyelim Erzurum'da arıza yaptı tren. Kars'tan Erzurum'a gider. Ama Sivas'tan Kars'a gelmek çok küferle büyük bir masraftır. Ve Sivas'tan Erzurum'a gelmesi çok büyük bir masraf. Arada Erzincan var. Ama Kars'ta Erzurum'a gider, Ardahan'a gider, Naşvan'a, Iğdır'a gider, e, Çıldır'a gider, Uzak Doğu'ya. Yani her dört etrafına Kars'ta rahat ulaşabilir. Ulaştığı için az bir küfletle e, devlet demiryollar o arıza, o hizmetini giderir. Ama Sivas'tan buraya sekiz yüz dokuz yüz kilometre mesafe, neredeyse bin e, kilometre, az bir yol değil. E, bu büyük bir masraftır. E, Sivas Erzincan'a gelir, Kars Erzurum'a gider. Ne güzel, küflet az. E, derler ya bir taşla iki kuş vurmak. Yani ben hatta cam fabrikası Ardahan Belediye Başkanlık döneminde yamaçlı bir yerde altta cam fabrikası, üstte fırın, ekmek fırını. Camın sıcaklığı verdiği o taş var ya üstte, o taşta o ekmek pişecek. Bir taşla e, iki kuş vurmak misali. Yani bir masraf yapacaksın, iki tane iş göreceksin. Yani ekmeği bedavada pişirmiş olacaksın. Halkına ucuz sata, satacaksın. Halk o ekmeği ucuzda tüketimine E, yarayacak. Ne oldu? E, boşuna fazla yakıtımız olmaz. O yakıt da devletin bütçesinde kalır. Yani milletin parası milletin cebinde kalır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan dediği gibi vatandaşın arabası vatandaşındır. Bir günde ücretsiz binsin. Nene parası yok, karşıya geçemiyor. Belediye otobüsüne binemiyor, belediye otobüsüne. Ama Sayın e, Cumhurbaşkanımız belediye başkanı döneminde bu atılımı yaptı. Ücretsiz yaptı belediye otobüsü bayramlarda. E, herkes birbirine gitsin gelsin. Orada çocuklar gelmiyordu teyze. Teyze çocuğuna gitmiyordu. Teyze üzüntüsünü gördü durakta. Sayın Cumhurbaşkanımız il başkanı iken herhal. E, onu e, tabii ki değerlendirdi. Ki ben de hürmetlerimi sunarım Sayın Cumhurbaşkanıma. Gerçekten böyle hizmet eden insanları başımıza taç edelim. Allah'a emanet olun. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Kars Devlet Demiryollar Bölge Müdürlüğü verilsin. Gazı Kars'a. Gazı unvanı da verilsin birlikte. Allah'a emanet olun. Karslı Şair Cemal Gökçe'den saygı ve hürmetlerimi sunarım. Ve benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Sizlerden destek bekliyorum. Allah'a emanet olun.